Selam kıymetli dostlar. Bugünkü konumuz kurtların vahşi doğada nasıl yaşam savaşı verdikleri kameralarımıza yansıyor dostlar. İki tane iri kurt, birisi aşağıdan hemen videonun başında derenin içerisinden gidiyor arkadaşlar. Birisi de orman içerisinden sanki aceleyle böyle dolaşıyorlar, iz kesiyorlar veyahut da bir hayvanın peşindeler gibi hızlı bir şekilde ormanı tarıyorlar. Bakıyorsun, bakın birisi dereden yukarı çıkıyor, birisi yukarıda yolda bekliyor. Karşı tarafı kolaçan ettiler, bu tarafa geçtiler. Ormanı iyice tarıyorlar. Bakar mısınız? Hızlı hızlı dolaşıyorlar. Bir şeyin peşinde oldukları belli. Evet, neyin peşinde oldukları ortaya çıktı arkadaşlar. Bakar mısınız? Yolun ortasına beri ağzında bir şeyle beraber geliyor. Koca kurt. Yol açık, trafik işliyor arkadaşlar. Hiçbir şeyden korkusu yok bu hayvanın. Bir tane sokak köpeğini yakalamış. Diğer kurt ortalıkta yok belli ki. O da bir tane sokak köpeği kendisini avladı. Ortalıkta gezen köpekleri, genelde avcıların av köpeklerini yakalayıp tuzak kurup onlara avlanıyorlar. İşte gecelerin sahibi, ormanların gizemli sahibi kurtlar köpeği avlamışlar, gidiyorlar. Şimdi onu yemek için kendisine uygun bir yer arayarak karanlıkta kayboluyor. Olay Gümüşhane Kürtün'de geçiyor arkadaşlar.